Merhaba arkadaşlar ben Sonucanız. Orjinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT e Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizlerde 8. şeritte kalmıştık. 8. şeritinde çözümlerini yine beraber yapalım isterseniz. Şimdi geldik ilk sorumuza. Yine dizlerdeyiz arkadaşlar. İlk sorumuza bize diyor ki bir tık küçülteyim şunu. Tamam okey. Şimdi yukarıdaki verilen renkli kartların arka yüzlerini soldan sağa doğru artacak şekilde ve bir aritmetik oluşturacak şekilde şeylik sayılar yazılmıştır. Peki pembe kartta en sağdaki kartta pembiş kartta yazılı sayı mor kartta yazılı sayının 3 katından 8 eksik. Mesela buna x dersek o zaman buraya 3x eksi ne diyelim arkadaşlar 8 diyelim. Pembe kartta yazılı sayı mor kartta yazılı sayı 3 katından 8 eksik tamam. Kahverengi kartta yazılı sayı da mavi renk yazılı sayının 2 katından 12 eksik. Buraya y dersek o zaman buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? 2y eksi 12'dir diyeceğiz. Mesela nasıl yorum yapabiliriz? Bir aritmetik dizi ise o zaman artış miktarı sabit. O zaman y eksi x bizim artış miktarımız. O zaman y'den x'i çıkardığımız zaman ve bundan da bunu çıkardığımız zaman birbirine eşit olacaklar. Mesela öyle bir şey diyebilirim. Değil mi? O zaman ne olacak? 3x eksi 8 eksi 2y eksi 12. Şimdi şurayı bir düzenlersek ne olur? 3x eksi 2y artı 4 oldu. y eksi x ifadesi. Yani 2y'yi sola attım 3y oldu. x'i de sağ tarafa attım. 4x artı 4 oldu. Şimdi şöyle bir eşitlik var açıkçası. Peki şöyle bir de hani kat mantığıyla ilerlesek. Şimdi bu cepte dursun kenarda dursun. Mesela şöyle yapabiliriz. Bu arkadaştan bunu çıkarsam 2y-12'den y'yi çıkarsam 2'ye bölsem. Çünkü y'den 2'ye eksi 12 2 kere artmış. 2'ye böldüğümde o aradaki değişimi 2'ye böldüğümde bir değişimi yani aslında değişim ortak farkı bulmuş olacağım. Peki aynı şekilde kırmızılarda da 3 x 8'den eksi çıkarsak 2 x 8 yapar. Ve bunu kaça bölelim? 1, 2, 3, 4 kere artıyorsa 4'e bölelim. Şimdi bu eşitlik de mümkün. O zaman iki tane denklem çıkar. Buradan soruyu çözeriz herhalde. Ee, mesela ne yapalım? Üst taraf y eksi 12 yaptı. Şununla şunu sadeleştirsek burada 2. Bir de bununla bunu sadeleştirsek ne oldu orası? x eksi 4 oldu. O zaman y'yi buraya atıp 4'ü buraya atarsak x eksi y kaç gelir? Eksi 8 gelir. Ama bana değişimi soruyor. Yani y eksi x'i soruyor. Aa buradan geliyormuş ya direkt. 8 geliyor değil mi arkadaşlar? Ortak fark o zaman şuna gerek kalmadan şu kısmı hatta ben şöyle hiç sanki anlatılmamışçasına ne yapabilirim? Yapabilirim. Yani ben ne yaptım? Pembiş'ten moru çıkararak aradaki 1, 2, 3, 4, 4 kere ortak fark kadar artıyor. O zaman 4'e böldüm. 2, 2, 8, 8, 4'e böldüm. Aynı şekilde maviden de kahverengi 2 kere arttığına göre kahverengiden mavi çıkarıp 2'ye böldüğümde ortak fark olmuş oluyor ikisinde de. Birbirine eşitleyerek sonuca gittik. Peki bakalım. X, Y birbirinden farklı birer pozitif doğal sayı ve K bir gerçel sayı olmak üzere K, A'ya eşit olacak şekilde. Bu parabol tipine benzeyen dizdeki. Şimdi normalde bunun grafiği parabolik değildir arkadaşlar. Bak net söyleyeyim size. Bu bir parabol ya. Ama bizim dizimiz parabol belirtmez. Çünkü bizim tanım kümemizde e, pozitif tam sayılar. Dizilerin tanım kümesi nedir? Pozitif tam sayılar. Yani ben buradan nokta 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 belirttiğimde şu parabolü buradan kaldıracağım. Ha bak şunu söylerim aynı parabol üzerinde hareket ederler diyebilirim ama paraboliktir diyemem bunun görüntüsü. Şimdi bakın bu parabolün tepe noktası kaç geldi? 5,5 geldi. Hmm Neydi bizim parabolde çok önemli benim kıymet ettiğim bir özellik var. Parabolden parabolün simetri ekseninden eşit miktarlarda sola sağa gittikçe görüntü aynı kalır. Şimdi 5,5 ya o zaman A5 ile A6 aynıdır. Aynı şekilde A4 ile A7 aynıdır. O zaman ne diyelim? A5 ile A6 aynı, 4 ile 7 aynı, 3 ile 8 aynı, 2 ile 9 aynı, 1 ile 10 aynı. Peki kaç tane sıralı ikili yazılabilir? 5 tık. Niye? Çünkü yani sıralı ikili ya ben A5 A6 da diyebilirim, A6 A5 de diyebilirim. O yüzden kaç tane gelmesi lazım? 10 tane gelmesi lazım. Değil mi? Orada bir ters köşemiz var. Tam TET mantığıyla bir hareket. Yani toplam bu şartı sağlayan 10 tane sıralı ikili yazılabilirmiş. Geldik 3. sorumuza. Her en pozitif doğal sayısı için a2 0 olmak üzere a n artı 2 eksi a n artı 1 n'miş. Bunun dizinin genel terim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi a2 n'e 1 verirsem. Peki n'e 0 versem her en pozitif doğal sayısı için pozitif doğal sayısı için diyor. O zaman biz a2 0'dan başlayalım. Yani n'e ilk 1 verelim değil mi? 2'ye vere, 0 veremiyoruz. n'e 1 verdik. O zaman ne yaptı? a3 eksi a2 Şimdi n'e 1 verdim a3, n'e 1 verdim. a2, n'e 1 verdim 1 oldu. O zaman a4 eksi a3 dediğin zaman bak. 3, 2, 1. Bir aşağı. 4, 3, 2. A5 eksi A4 eşittir 3. Nasıl? Mantık. Olur değil mi? Olur. Şöyle yapalım. Şimdi A2'yi 0 vermiş. O zaman dizimizin ilk terimi 0. Sıfır. Bu 0 ise A3, 1. Bir. A3, 1 ise A4 kaç geldi? 3 geldi. A4, 3 ise A5 ne geldi? 6 geldi. Zaten hep bir terim kendisinden önce gelen terimden en kadar fazla o zaman bir sonraki de 10 olacak. Bir sonraki de işte bak kaç arttı? 1 arttı, 2 arttı, 3 arttı, 4 arttı 5 artacak, 15 olacak 6 artacak, 21 olacak diye bu şekilde gider. Bizden bu dizinin genel terimini istemiş. Şimdi bu dizinin genel terimini yazarken normalde bu bir üçgensel sayı dizisidir. Eğer burası birinci terim ikinci terim, üçüncü terim yani A1, A2, A3 A4 diye gitseydi benim genel terim şu olacaktı. N çarpı N artı 1 bölü 2. Yalnız biz burada bir problem çıkıyor. Çünkü hani A N dediğimizde N'e 1 veriyoruz. Birinci terimi buluyoruz. Değil mi? Ama bizim a 1'imiz burası değil. Dikkatli bakarsanız. Gerçekte A2 burası. Yani A3 burası. Yani 2 eksiği. Yani biz N yerine N eksi 2 yazacağız. Neden? Çünkü o zaman biz a n oluşturabiliyoruz. n'e 2 verdiğinde sıfırlanıyor. 3 verdiğinde 3 verdiğinde ne oldu? 1 2 çarp, çarpı 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 geldi. Değil mi? Yani aslında dizi ne yapıyor? Geriden seyrediyor. O yüzden ne yapıyoruz? 2 eksikten seyrettiği için 2 çıkartarak işlem yapıyoruz. O zaman bizim genel terimimiz n kare eksi 3 n artı 2 iki bölü 2'dir diyebilirim. Çok tatlı bir sorudur aslında. Değil mi? Yani onun muhakemesini iyi yapmanız gerekiyor 3. soruda. 2 geriden takip ediyor. O zaman ben en yerine de en eksi 2 vereceğim. Yani 3 değil 1. Anladınız mı? Aynen. Peki bakalım geldik 4. sorumuza. Şimdi artık eski büyüklüğümüze gelelim. Şöyle yaklaşalım. 4. İlken terimin toplamı Fn olan bir aritmetik dizide. Yani şu başlık veriliyorsa biraz daha işimiz kolay. En azından ne hakkında yorum yapacağımız belli. Şimdi S15'den S3, S13 çıkınca yani ilk 15 terimden ilk 13 terimi çıkartırsa o zaman 15. terim ne? 14. terim kalır mantıken. Değil mi? İlk 13 terimi çıkarttığımız için burası 13'müş. Peki F10'dan F8'i çıkartırsak o zaman A10 artı A8 kalır. Bu da nedir arkadaşlar? 23'tür. Şimdi çıkardım. Şöyle çıkaralım. Mesela bu bundan 5R büyük. Bu da bundan 6R büyük. Değil mi? Yanlış söylemiyorum. A14. Bu A bu A8 değil yalnız a 9muş. Orada bir yanılmamız var. O zaman burası 5R oldu. Hmm, tamam. Burası eksi 10. Daha güzel oldu. Yanlış yapmışız zaten. R'si <laughs> kaç geldi? Eksi 1. Demek ki bizim ortak farkımız eksi 1 eksi 1. Yani bizim dizimiz birer birer ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi A12'yi soruyor. O zaman şu cümleden yürüyebilirim herhalde. O zaman ben ne yapayım? A12, şimdi A15 tarif ediyorum. A12 artı 3R artı A14 tarif ediyorum. A12 artı 2R. Bu da kaça eşit? 13 eşit. O zaman ne yaptı? 2 tane var. 2 tane A12 var. Bir de üstüne 5R var. O zaman 13'müş. O zaman R'si eksi 1 ise Burası kaç yapar? Eksi 5 bu tarafa attım. Artı 18. 2A 12 artı 18 e. <laughs> A 12 kaçtır? 9'dur diyebiliriz. Doğru cevabımız geldi? Bursa geldi. Şeytan git. Neyse. 5. Bir aritme dizinin pardon. Bir aritme dizinin 13. terimi ve 55. terimlerin toplamı. Bak bu çok kıymetli bir özellik benim sürekli vurguladığım geçmişteki testlerde de bunlar ilgili soru çözdük. Alt indisleri toplamları birbirine eşit olan terimlerin Toplamları birbirine eşittir aritmetik dizide. Yani A10 ile A24'ü topladığın zaman kaç yapıyor bunlar? 34 mi yapıyor? O zaman sallıyorum. A12 ile A22'nin toplamı da eşittir. A25 ile 32 mi demiştim? A7'nin 34 demiştim. O zaman 9. A25 ile A9'un toplamı da eşit. Sol taraftaki terim sayısı ile sağ taraftaki terim sayısı birbirine eşit olacak yalnız. Yani A14 artı A14 eşittir. Aha hatırlıyorum. Böyle bir şey söyleyemezsiniz demiştim. A14 A14'ün toplamı A28 olmaz. Buradaki terim sayısı ile buradaki terim sayısı ne olması lazım güzel kardeşim? Eşit olması lazım. Bu özelliği mutlaka bilelim. Bu soru tam bunun üzerine kurulu. Bir atmetisinin 13. ve 55. terimlerinin toplamını bilen bir kızan. A13 ile A55'i biliyorsan. Yani sen ne biliyorsun? altın hisleri toplamı 68 olan biliyorsun. O zaman sen şeyi biliyorsun mesela. A34 artı A34'ü biliyorsun. 17 terim de hocam o zaman bu A17 ile A17'nin toplamıdır dersen yine ağzının ortasına çakarım. Çünkü burada bir terim var. A17, A17 iki terimdir. O zaman A17'yi bulamazsın. Peki bunlar 3 tane terim değil mi? Toplamları kaç yaptı bunların? 102 mi yaptı? Bak 34, 34. He. O zaman A34 artı A34 artı A34'ü toplamını bilen bir vatandaş A1 artı A40 artı A61'i bilecektir. O zaman 102 burası da 102 yaptı. O zaman ikinci öncülümüz doğrudur diyebiliriz. Peki bakalım. İlk 34 terim toplamı bulunabilir. İlk 34 terimin toplamını veren formül neydi? A1 artı A34 bölü 2 çarpı 34. Yalnız bakın bunların toplamı 6. seri toplam 35 geldi. Bana 34 lazımdı. Değil mi? Olmadı. Yani mesela ilk 33 terim deseydi tamam biz onu bulurduk ama ilk 34 terimini bulamayız arkadaşlar. Bu da iptal. O zaman doğru cevabımıza gelecek. Bursa gelecek diyebiliriz. Anlaştık. Geldik 6'ya. Küp şeklindeki özel yapımlı bir zarın tüm aylıkları her bir atışta sürtünmenin etkisiyle aşınmaktadır. En zar atış sayısı AN ise zarın elinci atış sonunda bir aytın uzunluğu olmak üzere. Yani azalıyor. Değil mi? En kere attığımızda evet azalıyor. He bak burası güzel bir ifade. Bak bu 1 bölü n kare artı n'i sen bil arkadaş. Tamam mı? Nereden biliyor musun? Sana bu fonksiyonda gelir, dizide gelir, limitte gelir, çarpanlar da gelir. de bile gelir ya. Bak inan bana. Bunu nasıl yapıyorsun biliyor musun? Eğer burası çarpanla ayrılıyorsa küçük olanı sola, büyük olanı sağa yazıyorsun. Aradaki fark 1 Tamam mı? Aradaki fark 1 buna dikkat. O zaman ben bunu böyle yazabilirim. Yani a n artı 1 eşittir a n eksi. Şimdi şunu eksi parantezinde olunca o zaman ne olacak orası? Eksi 1 bölü n artı 1 bölü n artı 1 olacak. a 1 2'miş. Bak bu indirgeme dizileridir bunlar. Bu indirgenmiş diziler bize ÖSYM son yıllarda bolca bu bunlarla yani geçmişte de sordu. Yine soruyor. İndirgenmiş mesela diziden gelecek soru mesela ben bekliyorum. İndirgenmiş dizi gelir. Sürpriz olmaz yani ağırlıklı olarak da buradan geliyor yani bilginiz olsun. Şimdi A1 imiş. 10. atı sonunda yani işte gördüğünüz gibi böyle tık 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 merdiven insali. fonksiyonda da olan bir tip bu. Ne yapacağız? İlerlemeye çalışacağız. Peki bakalım şöyle ekranın ortasında değil miyim ben ya? Şöyle ekranın ortasına gelsem olmaz mı? Oğlum biraz önce ışık düştü de. Şöyle değişti ortam. Neyse. Devam. O zaman A1'i biliyorum. O zaman küçük olanı N1 verelim. O zaman ne oldu? A2. Anam yeşile geçtik. A2 eşittir. A1 ne yaptık? N'e 1 verdik. Eksi 1 bölü 1 artı 1 bölü 2. Sonra A3 A2 eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3. Bu böyle gidecek anladığım kadarıyla. A10'u istiyor. O zaman bir eksi. Burası A10 yalnız. O yazı düzgün A10. A, A9 eksi 1 bölü 9 artı 1 bölü 10. Şimdi şuna bir toplam çekelim. Çekebildik mi? Çektik diyelim. Şuna bir toplam çekelim. Şimdi nasıl olacak? Şunlar karşılıklı birbirini götürecekler. Şunları farklı renk yapalım. Şunlar karşılıklı birbirini götürecekler. Sol tarafta ne kaldı? A10 kaldı. Eşittir. Sağ tarafta ne kaldı? A1 kaldı. Şimdi bunlar da böyle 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 birbirini götürecekler. Eksi 1 artı 1 bölü 10 oldu. E peki ben A1'i biliyor muydum? 2'ymiş. O zaman al 10 dediğimiz şey 1 artı 1 bölü 10'dan ne gelecek güzel kardeşim? 1,1 gelecek diyebiliriz. Biraz ızdıraplı bir soru. Söyleyeyim buna gelen olmuştur. Hoş geldiniz gençler. altı sorunda çözümü bu şekildeydi. Neyse hadi bakalım ne yapıyoruz? Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmuyoruz tamam mı gençler? Hadi bakalım yukarıda verilen 20 santimlik bir cetvelin üzerinde 3 noktaya birer kağıt parçası yapıştırılmış. Bu 3.1 sayılar bir artmesi oluşturmakta. C noktasındaki kağıt 4 birim sayı. Şimdi aritmetik deyince nasıldı? A ile C'yi toplayıp 2'ye bölerseniz 8'i. O zaman buradan A artı C için biz 16'dır diyebiliriz. Peki bakalım. Bu üç noktayı belirten sayılar bir dizi oluşturmakta. C noktasında kağıt 4 birim sağa kaçsa bu. O zaman bu üç noktada bir geometri dizi oluşturacak. Yani A ile C artı 4'ün çarpımı nedir? 8'in karesi 64'tür. Peki A'yı istiyor yani C'yi istemiyor. O zaman C'yi yok edeceğiz. C yerine ne yapalım? 16 eksi A yazalım. Bunu bu tarafa atarsak değil mi? C ne oldu? 16 eksi A oldu. O zaman buraya 16 eksi A yazalım. A çarpı 16 20 eksi A eşittir 64. Yani ben tek atardım. Yani burada A'yı 4 versem 4 verince 16 tutuyor mu? Tuttu. O zaman yani çok da orada denklemi çözmek matematik parçalamaya gerek yok bence. Tamam. Doğru cevabımız Ceyhan geldi. Geldik 8'e. Şimdi bu diziymiş. Bu dizide de bu, bu şekilde bir genel terimi. Bu dizi bu a 2 xte 2x-2. Yani aslında bu x tam sayısa çift olacak yani burası. O zaman ne olacak? Terimin 2 eksiği olacak. Burası 2x ise burası 2x-2 oldu. Yani yazdığımızın 2 eksiği. Yani mesela n'e 1 verirsek ne yapalım? Mesela n artı 3 ile 2x eşitleyelim. n artı 3 ile 2x eşitleyelim. O zaman bu eşitlik de n kare artı 1 de kaç eşittir? 2x eksi 2 eşittir. Buradan yürüyebilirim herhalde. 2x yerine n artı 3 yazayım şurada. n artı 3 o zaman n artı 1 yaptı. Burası da n kare artı 1. Birler gitti. O zaman n çarpı n artı op sol taraf. n çarpı n artı 1. Bunlar birbirini götürürse o zaman yanlış mı oldu? Yanlış mı yapıyorum? Tabii yanlış yapıyorum ya. Bu birleri götürdüm. n kare eşittir n oldu. Aldım gazı gidiyorum. NC ya 0'dır ya da 1'dir. O zaman N ne olacak? 1 olacak. N'e 1 verirsek 4 x 2 olacak. O zaman ne soruyor? a 4 soruyor. a 4 soruyorsa N'e 1 vereceğiz bu soruyu. A4'te kaç geldi? 1 verdiğimizde 2 geldi diyebiliriz. Yani 8. sorumuz cevabı Adana'ymış. Peki. 9. Bir vantilatör 1 2 3 4 olmak üzere 4 farklı kademede çalışabiliyor. Bu kademelerde birim zamanda tüketilen enerji miktarı bir aritmetik dizi oluşturmakta. O zaman şöyle bir, 2, 3, dört desek. işte bu A çalıştırsa, bu A artı R çalıştırsa, bu A artı 2R, bu da A artı 3R gibi bir falan herhalde değil mi? Tüketilen enerji miktarları aritmetiz oluşturuyor. Tamam peki. Bu vantilatörün dördüncü kademede 2 dakika harcadı. O zaman ben burada 2 dakika harcıyorum. 2A artı 6R harcıyorum. birinci kademede yani burada 6 dakika harcıyorum. Yani burası 6A'ymış. O zaman 6R eşittir 4A. O zaman bu arkadaş 2K olsa mesela bu arkadaş da 3K oldu. O zaman R yani 2K 2K artacak. İlk terimde neymiş? 3K'ymış. O zaman 5K, 7K ve 9K diye ne yapar arkadaşlar? İlerler diyelim mi? Bu da 7K. Buna göre bu vantilatörün ikinci kademede 4 dakika. Bu 4 dakika. Üçüncü kademede 10 dakika. Bu, bu 4 dakika 20K yapar değil mi? Bu da 10 dakika 70, 90K yaptı. Değil mi? Öyle diyor. Burada 4 dakika, burada da burada 4 dakika, burada da 10 dakika. Evet, aynen. 4. kademede kaç dakika? 4. kademe o zaman ben bunu 9K'ya bölersem o zaman ne olacak? 10 dakikada bu iş öyle olacak herhalde değil mi? Evet, yani kaçın soruydu bu? Tuşların yeri karıştı. 9. sorumuz cevabı Bursa'ymış. Geldik 10, 11, 12. Son 3 sorumuza. OA 19'muş. Kök 19. E, tamam. Bu da OLD. OL neresi? O da burası. Hmm, o da burası. Şurası. Kök 10. Yani şurası kök 10. Şurası kök 19. Nereye varacak bu soru bakalım. Yukarıdaki şekilde ortak merkezi 3 tane verilmiş. Beyaz, mor ve sarı bölgenin alanları bir geometrisi oluşturmaktadır. He alanlar. O zaman mesela pi re kareden desem toplam alan 19s. Tamamı 19s. Bu kök 19 ya. O zaman kök 19'un değil mi? Pi re kareden pi çarpı karesinden 19 pi. Hadi pi mi geçelim biz 19s diyelim buraya. E bunda burası da kök 10'du. O zaman burası da 10s mi yaptı? O zaman burası 9s'tir. Burası da Burası da ne yapar? 10S yapar. Mesela burası A olsa, burası B olsa Şimdi A ile B'nin toplamı 10S. E, ee, A ile 9S'in çarpımı da B kare. Buradan yürüyebilir miyim? Yürürüm herhalde ya. Ne yapabiliriz? Buradan mesela B'yi yalnız bırakıp karesini alsak, A'yı yalnız mı bıraksak? Nasıl yapalım? Ee, şuradaki S'leri mi yukarıdan çekelim bence. 9A çarpı S yerine ne yazalım? A artı B bölü 10 yazalım. Değil mi? Bunu buraya aldım. A artı B bölü onun yerine S yerine bunu yazdım. O zaman bu da B kareymiş. O zaman şöyle bu onu buraya attım. 9 A kare artı 9 A B eşittir. 10 B kare geldi. Çirkin geldi ya. Şunu şuradan alayım bir. Şöyle taşıyalım bir. Daha kolayı vardır belki. Ama ben şu an böyle gördüm. O zaman böyle bir şey geldi. Burası 10 B kare. Şimdi başka Nasıl yorum yapabiliriz? Bunu bu tarafa attık. O zaman bunu çarpanlara ayıracağız. 3A, 2A, o, 3A, 3A 5'e 2 desek 15, 6, 9 Evet tuttu ya. Bu artı bu eksi. O zaman A negatif olmayacağına göre burası tabi bunlar BB 3A ne oldu? 2B oldu. O zaman bu arkadaş 2K ya da 2S 3S Toplamları neydi bunların? 10S mi? O zaman bu 4S bu 6S oldu. Yani bu 4S bu 6S oldu. Şimdi ne oldu? 4S, 6S bir buçuk katı. 6S, 9S bir buçuk katı. Ha, bir buçuk katına çıkıyor. Bu şekilde aynı kuralı bir adım daha devam ettirilirse son halkın alanı kaç pi santimetre kare olur? O zaman 9 s 9 9S bir de bu rası 19'du. O zaman şunlar gitsin. 4, 6, 9 olsun. 9'un bir buçuk katı ne yapar? buçuk daha 13 buçuk yapar. Çok da çirkin soruymuş be. Oho. Peki bakalım. Neyse devam. 11. Dizinin kaç terimi negatif tam sayıdır? Hmm. Şu bahsetmiştik burası. Demek ki benim kuvvetim yani n'e çift verirsem sonuç negatif çıkacak. Şurası bu tt tabanlı bir ifade aslında. Ben bunu şöyle şöyle ayırsam 3 artı 216 bölü n desem hmm, anladım ben. Eksi 1 üzeri n artı 1 yapar. Şimdi bu da an. Şimdi bak N'e verebileceğin değerler aslında 216'nın bölenleri. 216'nın pozitif bölen sayısını falan bulabiliriz ama e, burasının ne olmasını istiyordum? Tek olmasını istiyorum. Yani o zaman N'in çift olması istiyorum. He, o zaman 216'yı bölen kaç tane çift var? 216 nedir? 6'nın kübü. Yani 2'nin kübü çarpı 3'ün kübü. Bunun çift bölen sayısına bakalım. Çift pozitif çift bölen sayısı. Ben şöyle yapıyorum. 2'yi kenara çekiyorum. Bir tane 2 cepte olsun diyorum. O garanti. Sonra geri kalan 252 ve 3 üzeri 3 bakıyorum. O zaman PBC'si kaç geliyor? 3 kere 4. 12 geliyor. Demek ki 12 tanesi vardır. Negatif böleni vardır diyebiliriz. Bu da 11. sorumuzun cevabıydı. Geldik 12. sorumuza ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Olarak tanımlanıyor. İlk terim 4 olan bir aritmetizde yani tamam bu normal bir toplam sembolümüzün açıklaması. a n artı birden a n'i çıkarınca m yapıyormuş. Yani aslında aritmetik dizi ise bu arkadaş artış miktarı. Yani m m artıyor. 2 4 bir sonraki terim 4 artı m bir sonraki terim 4 artı 2 m diye bir sonraki terim 4 artı 3 m diye gidiyor. İlk 8 terimin toplamı da 200'müş. Hımm o zaman buralara gerek yok ya. Medyan çarpı terim sayısıydı galiba değil mi? O zaman medyan çarpı terim sayısı en küçük terim 4'tü. 8. terimde 4'ün üzerine 7m artarak buluyorduk. Bu 8. terim, bu da 1. terim. Topluyorsun, 2'ye veriyorsun, medyanı buluyorsun. Sonra bunu da 8 ile çarpınca cevabına geliyor 200 geliyor. O zaman 8 artı 7m, şununla şu sadeleşirse 4, bununla da bu sadeleşirse 50 mi? O zaman bu 50'ye eşitmiş. O zaman 7m 42'den, m son uğurlu sayısı, ikinci uğurlu sayısı 6'ymış. Yani dersimizin son sorusunun cevabı neymiş arkadaşlar? C yapmış. Ve böylece 8. defne sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.